Peki devam edelim. Kelimenin gücü, şiirin nefesi, sanatın ışığı Sultangazi'de bu yıl kültür ve edebiyat dolu bir sezon başladı. Yavuz Bülent Bakiler Kültür Sanat ve Edebiyat Sezonu adıyla düzenlenen etkinlikler sanatseverlerle buluştu.
Sözde senden kaçıyorum, dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız.
Şiirin, sözün, düşüncenin kapıları aralandı. Kelimeler yeniden anlam buldu. Yavuz Bülent Bakiler Kültür Sanat ve Edebiyat Sezonu sanatseverlerle buluştu. İstanbul'da Sultangazi Belediyesi'nin her sene farklı bir isme ithaf ederek gerçekleştirdiği Kültür Sanat Sezonu bu yıl şair ve yazar Yavuz Bülent Bakiler anısına başlatıldı. Program Sultangazi Belediyesi Nikah Sarayı'nda düzenlendi. Sultangazi Belediye Başkanı Abdurrahman Dursun da açılış programındaydı.
Yaklaşık olarak Haziran ayına kadar devam edecek. Sonrasında Eylül ayına kadar, yani yeni kültür sezonuna kadar da sportif faaliyetleri de içerisine koyarak devam ettireceğimiz bu sezon boyunca Türk edebiyatını, şiirini hep beraber burada anmış olacağız.
Yavuz Bülent Bakiler 20. yüzyılda Türk Edebiyatı'nın meşhur şairiydi. 28 Eylül 2025'te 89 yaşında hayata gözlerini yumdu. Şimdi ise ismi Sultangazi'de kültür, sanat ve edebiyat etkinlikleriyle anılacak.
Bizim her kültür sanat sezonumuz esasında bir vefa sezonu. Bugün de Yavuz Bülent Bakiler Kültür, Sanat, Edebiyat ve Şiir Sezonu ismini verdiğimiz Yavuz Bülent Bakiler'i bir sezon boyunca anacağımız. Elbette sadece bu ismi değil. Bununla beraber şiir alanında, edebiyat alanında, kültür ve sanat alanında Türkiye'nin öncülerini anacağımız güzel bir sezon olacak.
Profesör Doktor Nurullah Genç ve Serdar Tuncer'in katılımıyla edebiyat ve sanat dolu bir gece, unutulmaz sohbetler, ilham veren dizeler açılış gecesinde aynı sahnede buluştu.
Hani ille hani siz biz göçtükten sonra bizim adımıza bir sezon yapılacak da bizden sonrakiler mi konuşacak?
Yani Allah'tan
Kendi sezonunuza da bekleriz yani.
Yavuz Bülent Bakiler'in adıyla sözün, duygunun ve sanatın sezona yön vereceği bir yıl başladı.
Ne derse aldırma artık. Şimdi artık el. Gel bir akşam yine türkülerle gel.